Köfte sofralarımızın vazgeçilmezi. Köfte, Türk mutfağının en sevilen yemeklerinden biri, değil mi? Her yörede farklı şekillerde pişiriliyor ve sunuluyor. Ama her haliyle sofralarımızın baş tacı. Bugün sizlere evinizde kolayca yapabileceğiniz lokanta usulü nefis bir köfte tarifi vereceğim. Hem de bayat ekmekleri değerlendirip israfın önüne geçeceğiz. Hazırsanız mutfak önlüklerimizi takalım ve başlayalım. Lokanta usulü köfte için gerekenler. İşte lokanta usulü o efsane köfte için ihtiyacımız olan malzemeler. 500 gram dana kıyma. Köftemizin daha lezzetli olması için yağlı kıyma kullanabiliriz. 2 adet orta boy kuru soğan, soğanları rendeleyip köftemize lezzet katacağız. 2 diş sarımsak. Sarımsak da köftemize güzel bir koku verecek. 1 su bardağı bayat ekmekçi, bayat ekmekleri değerlendirmek için harika bir fırsat. 1 çay bardağı süt, ekmekleri yumuşatmak için kullanacağız. 1 adet yumurta, köftemizin kıvamını ayarlamak için çok önemli. 1 tatlı kaşığı kimyon. Kimyon, köftemize güzel bir koku ve lezzet katacak. 1 tatlı kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız pul biber miktarını artırabilirsiniz. Tuz, karabiber. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Hazırlık, lezzetin sırrı, detaylarda. Öncelikle bayat ekmek içlerini bir kaseye alalım ve üzerine sütü dökelim. Ekmekler sütü çeksin, biraz beklesin. Soğanları ve sarımsakları soyup rendeleyelim. Geniş bir yoğurma kabının içerisine kıymayı, rendelenmiş soğanları, sarımsağı, yumurtayı ve sütlenmiş ekmekleri ekleyelim. Üzerine kimyon, pul biber, tuz ve karabiberi de ekleyip tüm malzemeleri güzelce yoğuralım. Köfte harcımız yumuşak ve ele yapışmayan bir kıvamda olmalı. Pişirme aşaması, kızaran köfteler, mis gibi kokular. Yoğurduğumuz köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar alıp, elimizle yuvarlayalım ve köfte şekli verelim. Hazırladığımız köfteleri bir tepsiye dizelim. Bütün köfteleri aynı boyutta yapmaya çalışalım ki hepsi eşit şekilde pişsin. Geniş bir tavada sıvı yağı kızdıralım. Kızgın yağa köfteleri teker teker dizelim. Köfteleri arkalı önlü çevirerek her tarafı kızarana kadar pişirelim. Pişirme süresi yaklaşık 10 ila 15 dakika sürecektir. Pişen köfteleri kağıt havlu serili bir tabağa alalım ki fazla yağını çeksin. Servis önerileri, görsel şölen. Lokanta usulü köftelerimiz servise hazır. Yanına pilav, makarna, patates püresi veya cacık gibi lezzetlerle servis edebilirsiniz. İşte birkaç servis önerisi. Sıcak servis tabaklarına köfteleri yerleştirelim. Yanına bol yeşillikli salata ve domates dilimleriyle süsleyelim. İsteğe göre üzerine yoğurt ve tereyağı gezdirebilirsiniz.
Afiyet olsun, sofralarınıza lezzet dolsun. İşte, lokanta usulü efsane köftemiz hazır. Bu tarifle hem pratik bir şekilde çok lezzetli köfteler hazırlayacaksınız, hem de bayat ekmekleri değerlendirmenin mutluluğunu yaşayacaksınız. Şimdiden afiyet olsun.